İki Kız Kardeş, Renoir. İlkbahar, yeni umutlar ve neşeyi hatırlatan sıcak havaların gelişi. Yeni yeşillenen ağaçları, renk renk açmış çiçekleri ve elbiseyle açık havada duran modelleri incelersek, ılık bahar havasını tenimizde hissedeceğiz. Renoir da bu ünlü eserini ilkbaharın verdiği esinle yaptı. Burası onun bolca vakit geçirdiği ve başka resimlerinin de mekanı olan restoranın terası. Monsieur Fournaise eşiyle birlikte tekne atölyesinin yanında açtığı restoranında izlenimci dostlarını ağırlıyor ve sık sık kayıkçılık etkinlikleri düzenliyordu. Renoir bir fotoğraf makinesi gibi birçok eserinde karşılaştığımız titreşimli ve narin renkli dokunuşlarla bahar arka planını detaylı resmettikten sonra canlı renkli sert çizgilerle de ön plandaki modelleri netlemiş. Aslında birbirini tanımayan bu iki model durup dinlenen iki kardeş gibi görünüyorlar. Sonradan ünlü bir tiyatrocu olacak olan büyük kızın uzağa bakışları bize bir bekleyiş hissi veriyor. Yumak sepetine tutunarak büyük mavi gözleriyle bize bakan küçükse masumiyeti hissettiriyor. Figürler kompozisyonun odağında olsa da ışığın işlenişi de göz alıcı. Nehrin üstündeki dalgalanmalar, yakalarında ve şapkalarındaki çiçeklerin parıltıları resme sıra dışı bir canlılık katıyor. Bazı okumalar Renoir'ın yumaklarla tekniğine yapılan dağınık yünden eskiz benzetmesine yanıt verdiğini ileri sürüyor. Bir yandan da resmin renklerini barındıran sembolik bir palet gibi. Sanki tüm tonlar bu sepetten manzaraya dağılıyor.